Değerli izleyiciler, muhabir arkadaşımız Adnan Sular şimdi İstanbul DARÜLACEZE'de, sözü ona bırakıyoruz.
Evet, bugün Kurban Bayramı. Şu anda da gerçekten çok çok özel bir yerdeyiz. Neredeyiz? Okmeydanı DARÜLACEZE'deyiz ve şu anda gördüğünüz gibi burada büyüklerimiz huzur evinde, e, huzur içerisinde yaşıyorlar. Tabii an itibariyle birçok etkinlik de düzenleniyor. Sabah saatlerinden itibaren bu etkinlikler devam ediyor. Hakeza şu an saat e, ilerlemesine rağmen bu etkinlikler devam ediyor. İşte onlardan birisi de şu anda Türk sinemasının e, şaheserleri, yani e, birçok kesim tarafından beğeniyle izlenen Türk filmlerinin e, şu anda gösterime alındığını görüyoruz. Tabi burada büyüklerimiz de bu e, filmleri izliyorlar. Elbette çok güzel kareler bunlar. E, tabi şu anda Tanju Aktürk size e, görüntülüyor. Birazdan da hemen e, buranın sakinlerine doğru ilerlemiş olacağız. Şöyle biraz ufak ufak gidelim. Bakın burada e, bu Ok Meydanı DARÜLACEZE'de kalan misafirlerimiz var. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Ne kadar güzelsiniz.
Sağ olun. Nice bayramlar.
Allah razı olsun. Nasıl efendim? Bugün gerçekten geldik, sizleri de gördük, mutlu olduk.
Çok.
Ee, güzel de etkinlikler var. Neler söylersiniz bayrama dair, buradaki yaşama dair?
Buradaki yaşam güzel. Yani <clears throat> ellerinden geleni yapıyorlar. Allah razı olsun. Ha, bizleri rahat ettirmek için ne mümkünse yapıyorlar. Ben zabıtaydım.
Öyle mi?
Evet. Burada da zabıtalık yapıyorum.
Devam ediyor o zaman. <laughs>
Devam ediyor. Burada da ellerinden geleni Allah bin kere razı olsun. Başkanımız nefis. Nefis.
Evet, tabii zaten burası e, çok eski bir köklü bir e, geçmişe sahip.
Evet, köklü yermiş.
Evet, yani çok çok eski.
Çok köklü yer. Ben sonra öğrendim. Almanya'daydım.
Öyle mi?
Almanya'dan geldim. Öğrendim. Nefis ve çok mutluyuz. Memnunuz.
Maşallah, çok güzel.
Sağ ol.
Peki ne kadar oldu burada olalı?
Hemen hemen benim bir sene oldu.
E, daha yeniymiş.
Yeni yeni.
E, çok güzel. Yani tabii biz buraya her geldiğimizde gerçekten insanların yüzündeki o gülücüğü görüyoruz. Biz daha çok mutlu oluyoruz.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bir dahaki gelişime bizzat şahsi olarak geleceğim. Çocuklarımı da getireceğim size, ellerinizi öpecekler.
Hay hay bekleriz. Sağ olun.
<laughs> Var mı efendim isteğiniz?
Sağlığınız. Çok teşekkür.
Çok teşekkür ederiz. O zaman bayram tebrik edelim.
Hatır sormanız bile yetiyor.
Estağfurullah. Elinizi öpelim.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Yapalım. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Evet. Tabii ki. Tabii ki. Merhaba, merhabalar. Sağ olun. İyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
İyisiniz değil mi?
İyi.
Allah daha iyi etsin inşallah. Tekrar hayırlı bayramlar diliyoruz.
Amin. İyi, iyi bayramlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, gerçekten e, burada herkes e, birbirinden güzel. Bakın az önce bir hanımefendiyle konuştuk. E, tabii gençliğinde zabıta memuru olarak çalışmış. Bir müddet Almanya'da yaşamış. Burada bir yıldır yaşadığını ifade ediyor. Huzur içerisinde gününü geçiriyor. Efendim şöyle biraz daha ilerleyelim. Merhabalar efendim.
İyi bayramlar diliyoruz.
Efendim?
İyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar diyorum ben de.
Nasıl geçiyor efendim? İyi misiniz?
Sağ ol. İyiyim.
Bir sıkıntı yok inşallah. Keyfiniz yerinde inşallah diyorum.
Çalışıyoruz, keyfimizin yerinde olduğunu çalışıyoruz bakalım. Oturun. Hastayız hasta.
Allah şifa versin inşallah.
Amin.
Biz o zaman tekrar sizin bayramınızı tebrik ediyoruz. Nice sağlıklı günlere inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Tekrar erdirsin. Her
Amin amin inşallah. Çok çok teşekkür ederiz. Evet tabii e, insan yaşlı olunca bir takım hastalıklar da mutlaka oluyor. Bunlar maalesef kronik hastalıklar da olabiliyor. Tabii e, bunlar da burada her türlü tetkik yapılıyor, onu da söyleyelim. Evet tabii şu anda aynı zamanda az önce ifade etmiştim. Şu anda DARÜLACEZE'de e, tarihi Türk sineması e, karelerini görüyorsunuz. Aynı zamanda burada e, onlarca yüzlerce insan şu anda filmi izliyor. Kimisi de hemen öbür tarafta e, gelen yakınlarıyla beraber e, burada an itibariyle e, şu anda e, ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Efendim merhabalar, hayırlı bayramlar, nasılsınız?
İyi. Sağ olun.
Kaç <coughs> pardon, kaç yıldır buradasınız?
Bir.
Bir yıldır. Neler söylersiniz burayla ilgili? Burayla ilgili neler söylersiniz? Huzurlu musunuz, mutlu musunuz?
Güzel yer, mutluyuz.
Bir eksiğiniz gücünüz yok inşallah.
Hiçbir şey yok.
Evet. Burayı özel kılan en e, burayı özel kılan özellik nedir mesela? En çok hoşunuza giden yaşam tarzında, insanlar arasında, yönetim anlamında.
Mutluluk. Mutluluk. Güzel bir yer. Yani sorumluları da güzel. Her şey güzel burada.
E tabi burası çok tarihi bir yer, çok çok eski bir yer.
Tarihi yer. Tabii tabii tabii. tabii.
E, hakikaten burada olmak herkesin nasip olmuyor.
Mümkün değil. Güzel bir yer.
O zaman size bizi izleyen, şu anda canlı yayınımızda bizi izleyen Türk halkına, bütün Müslümanlara bir mesajınız var mı? Bayram mesajı.
Bayramlarınız mübarek olsun.
Amin efendim. Çok teşekkür ederiz. Nice bayramlara inşallah.
İnşallah.
Evet tabii şöyle biraz daha ilerleyelim. Hatta e, ses de biraz yüksek orada. O yüzden şöyle biraz daha e, banklara doğru ilerleyelim. Bakın burada da gerçekten e, birçok e, burada yaşayan sakinlerimiz var. Burada bir teyzemize de mikrofonu uzatalım. Efendim hayırlı bayramlar olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Habersiz yakaladım galiba.
Ay.
Habersiz mi yakaladım?
Neydi, neydi?
Ne istiyorsan onu söyle. Burada kaç yıldır mesela yaşıyorsunuz?
Ee,
Beş yıl oldu.
e,
Peki nasıl, güzel mi burası?
ey, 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 ey.
Ayaklarınızdan sıkıntı var.
Ey.
Evet. Evet tabii e, biraz rahatsızım diyor dizlerimden dolayı, konuşamıyor da. Tabii biz elini öpelim. Bayramınızı tebrik edelim sizin.
Tekrar o zaman hayırlı bayramlar olsun. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim. Evet, şöyle biraz daha ilerleyelim. Tanju Aktürk'le beraber şu anda görüyorsunuz burada. Efendim merhabalar. Siz de ziyarete mi geldiniz? Yakınlarınız mı var?
Ben ziyaret, ben normalde gönüllü her zaman geliyorum.
Gönüllü olarak geliyorsunuz.
Ha, geliyorum. Ondan sonra bayram bugün dedim bir beş dakika uğrayayım. Yarın da geleceğim Allah izin verirse.
Çok güzel. Aslında ben böyle sizin gibi e, gençleri görüp buraya gelip e, büyüklerimizi yalnız bırakmaması e, gerçekten çok mutlu oluyorum. Buradan özellikle e, bu bölgede yaşayanlara, İstanbul'da yaşayanlara bir mesajınız var mı buraya gelip görmeler açısından?
Vallahi buraya gelme, gelen zaten alışkanlık yapar. Burası çok güzel bir yer. Buranın ye- yemeğe, içmeye hiç kimsenin hiçbir şeye ihtiyacı yok. Sevgiye, konuşmaya, sohbete ihtiyaçları var. Herkesi bekliyoruz. Buraya gelin lütfen.
Çok güzel bir konuya temas ettiniz.
Vallahi bekliyoruz.
Bunu söyleyelim. Bakın burası Osmanlı döneminden bu yana gerçekten çok köklü bir kuruluş. Tabii her türlü ihtiyaçları zaten gideriliyor. Elbette bağış yapmak isteyen elbette yapabilir. Yapmalarını tavsiye ederiz ama hanımefendi ifade ettiği gibi buraya sadece sevginizle gelin. Siz gelin. Bu önemli. Çünkü buradaki insanların en büyük ihtiyacı bu. Çünkü onun dışında bütün ihtiyaçları Allah'a şükür karşılanıyor. Dediğimiz gibi gerçekten çok tarihi ve köklü bir yer.
Evet, burası çok güzel yer. Bir alışkanlık yapıyor. Ben burayı çok severek geliyorum. İnanın misafirlerim gelecek. Onları bile erteledim. Nasıl geldiğimi bilemiyorum yani. Çıktım geldim öyle. İnşallah yarın da geleceğim Allah nasip ederse.
İnşallah.
Çünkü en çok sevdiğim yer burası yani. Büyüklerimizi ziyaret ediyorum. Engellerimiz var, özürlerimiz var burada. Yani burada bir hayat var. Çok güzel bir hayat var. Yani buranın paraya pula hiçbir şeye ihtiyacı yok. Çünkü de, şey devletimiz herkes bakıyor ya, bağışlarla dönüyor. O, ama ziyaret edelim yani. Büyüklerimizi ziyaret edelim. Güzel bir şey. Onlar da mutlu oluyor. Biz de mutlu oluyoruz. Yani birbirimize karşılıklı terapi oluyor.
O zaman sizden güzel bir bayram mesajı alalım efendim.
Yani e, buranın çok güzel bir yer olduğunu. Ondan sonra herkese e, herkesin bayramı mübarek olsun. Allah inşallah her gününüz bayram gibi olsun. Nice bayramlara inşallah.
İnşallah. Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Gerçekten burası güzel. Huzur bulduğumuz noktalardan birisi. Ne zaman gelsek burada istediğiniz kadar yorgun olun, istediğiniz kadar üzgün olun ama buraya geldiğiniz zaman hayatın anlamını, değerini çok daha iyi anlıyorsunuz. Aslında buraya gelen insanlar huzurun bu kapıdan içeriye girdikten sonrası e, geçerli olduğunu söyleyebilir. Şahsen ben öyle söylüyorum. Çünkü buraya gelen insanlar huzurlu ama insanlar maalesef dışarı çıktıklarında aynı huzuru bulabiliyorlar mı? Çok zor. Tabii bu çok çok önemli. Yani önemli olan insanların huzur bulduğu yerde yaşaması. Şimdi burada da beyefendimiz var. Efendim konuşamıyor musunuz? Efendim siz? Peki. Mustafa abimiz varmış. Şöyle Mustafa gelmişken Mustafa abi de ziyaret etmeden olmaz. Efendim merhabalar. Öncelikle bayramınızı tebrik ediyoruz. Allah nice nice bayramlara kavuştursun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Tabii geldik buraya. Şimdi e, klasik Türk sineması da var. İnsanlar izliyorlar. Siz herhalde şu an izlemiyorsunuz. İzliyor musunuz?
İzliyorum, izliyorum buradan. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah hamdolsun. Sizi ziyarete geldik. Ee, Hem de muhabbet edelim, sohbet edelim. Siz mesela burada kaç yıldır yaşıyorsunuz efendim?
Dört sene oldu.
Bayağı olmuş.
Evet.
Peki burayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok güzel, çok temiz, çok iyi, şahane diyebilirim.
Az önce de bir tane hanımefendi vardı. Buraya sürekli geldiğini ifade etti. Buranın bir tek şeye ihtiyacı var, ziyaretçilere ihtiyacı var dedi.
O doğru söylemiş. Çünkü buraya gelen ziyaretçi oldu mu yalnız insanlar seviniyor. Çünkü onlarla bir konuştuğu zaman yalnızlığını unutuyor.
Kesinlikle.
Yalnızlık değil. Onun için buraya ziyarete gelenler büyük sevap işliyor. Altın gibi bir para dağıtıyor gibi. Yani o şekilde. Çünkü çok yalnız var burada. İyi geliyor onlara. Bana da iyi geliyor mesela.
Ee, peki e, normalde emeklilik var mı? Daha önce nerede çalışıyordunuz?
Yok, yok. Ee, Bağkurluydum. Ödemedim. Bitti yani o emeklilik işi.
Ama burada ihtiyaç yok diyorsunuz artık.
İhtiyacım yok. Çok şükür her şey çok iyi. Ee, odalar pırıl pırıl. Efendime söyleyeyim, yemekler şahane. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği. Yani bunu bir Hilton gibi düşünebilirsiniz. Çamaşırlar yıkanıyor, yataklar pırıl pırıl, her hafta değişiyor. Yani böyle bir şeyi, yani e, burayı beğenmeyen namkörlük yapmış olur.
Peki e, sizin var mı efendim yakınınız İstanbul veya İstanbul dışında?
E, İstanbul dışında var da gelemiyor. O da birazcık sakat durumda o bakımdan.
Evet, gerçekten e, tabii burası güzel. Önemli olan sizin huzur içerisinde yaşamanız. Evet. Yani inanın bir daha söyleyeyim, samimiyetimle söylüyorum. İstanbul'un neresine giderseniz gidin, huzuru buradan, bu kapıdan içeri girdiğinizde bulacaksınız. Gerçekten burası huzurun kapısının aralandığı yer. Yani dışarıda bir karmaşa var, dışarıda bir kavga var, bir gürültü var. İnsanların birbirini anlama, anlamadan anlayışsızca yargıladığı, sokaklarda görüyoruz, trafikte görüyoruz. İnsanların hunharca bir kelime yüzünden birbirine girdiğini görüyoruz. Burada öyle bir şey yok. Buradan kapıdan girdiniz mi huzur var. Bir kez daha söyleyelim, tavsiye edelim. Buraya mutlaka ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla gelin. Büyüklerimizin elinden öpün. Sadece bayram olması önemli değil. Bize de bir ders olsun. Sadece bayramlarda değil. Her zaman gelelim değil mi efendim?
Her, her zaman bekler.
Çünkü en büyük ihtiyaç sevgi.
Sevgi, başka bir şey yok efendim.
Şurada otursak on dakika muhabbet etsek herhalde en büyük zenginlik bu.
En bu her, her şeyden daha değerli oluyor.
Kesinlikle. O zaman sizden bir bayram mesajı alabilir miyiz efendim Türk halkına?
Cemiyetin bütün bayramları böyle mübarek, her zaman nasip etsin.
Amin, amin efendim. Çok çok teşekkür ederiz. Evet tabii biraz daha şöyle arkaya doğru ilerleyelim. Orada bir beyefendi var. Çok teşekkür ederiz tekrar. Hemen gelelim beyefendiye. Efendim merhabalar. Öncelikle bayramınız mübarek olsun. Konuşamıyor musunuz?
M M M M.
Ayaklarınızdan dolayı. Öyle mi?
T M M M M M.
Tamam. Tamam. O zaman size hayırlı bayramlar diliyoruz.
Nice nice bayramlara inşallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, gerçekten onlarla işte elle tutuşmak lazım. Bu sevgiyi, bu hissi almak lazım. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, şu el tutmaktan daha büyük bir zenginlik yok. Dünya malı sizin olsun ama bu sevgi bizim olsun diyoruz. O yüzden biz de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı bayramlar diliyoruz. Evet, tekrar şöyle biraz daha ilerleyelim. Az önce konuştuğumuz sohbetimiz hanımefendi de burada. Demin dedik ya buraya geliyor, ziyaret ediyor. Hepsi tek tek ilgileniyor. Ee, kendisiyle konuşmuştuk. Şimdi de e, bir başka bankta.
Sizin kanalımız, hoş geldiniz.
Tabii ki sizin kanalınız. Tabii ki. Ne, nasılsınız, iyi misiniz?
Binlerce şükür.
Maşallah. İsminizi Akit T V efendim.
Akit, Akit, evet.
İsminizi bağışlar mısınız?
Yılmaz.
Yılmaz dedeciğim, buradan bir Türk halkına önce bir mesaj yollayalım, bayram mesajı.
Efendim, ülkemize dirlik, düzenlik, yöneticilerimize sabır, zaten fazlasıyla merhametleri var, her şeyleri var. Biz bunların bilincindeyiz. Gönül istiyor ki bizden ziyade onların sağlıklı, sıhhatli olmalarını diliyoruz. Başka, başka bir dileğimiz yok. Yurdumuzda huzur, mutluluk, yani sevgiyi, saygıyı bırakmayalım. Bir gün geliyor insan yaşlanıyor. Geçmişe bir bakıyor ki su gibi akmış gitmiş. Ya diyorsun ben bu yaşa nasıl geldim arkadaş?
Değil mi efendim?
Evet, evet.
O zaman her yaşın kıymetini bilmek lazım değil mi?
Efendim,
Her yaşın kıymetini bilmek lazım.
şimdi zaten insanlar her on yılda bir daha farklı düşünüyor. Yani on yılda, on yaşında ayrı, yirmi yaşında ayrı. Yani her on yılda bir görüşü, yani bugün kabullenmediğimiz bir şeyi on yıl sonra diyoruz ki ya ne kadar yanlış yapmışız birader. Çok doğruymuş.
Değil mi efendim?
Ama Yaradan'ın insanlara yaşamlarını devam ettirmeleri için mucizeler yaratıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Mucizeler yaratıyor. Hiç başka bir şey diyemiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Dünyanın halini görüyoruz. Öyle inanıyorum, biliyorum ki bizi yönetenler belki üç saat uyuyamıyor gecede huzur içinde. Çeşitli telefonlar, mesajlar, ekonomi, ekonomi ön planda bunu tutuyorlar. Bundan çok değerli olan insan sevgisi, saygısı.
Değil mi efendim?
Hepimiz misafiriz Allah aşkına. Neyi paylaşamıyoruz?
Maalesef.
Hoşgörü her şeyi hallediyor.
Kesinlikle öyle.
Dileğim tüm yurduma insanlara hoşgörülü olmaları, geçmişlerine sahip çıkmaları, Yaşlıları, hastaları, semtlerindeki düşkün insanları, çaresiz insanları etrafa belli etmeden gönülden yardım etmeleri.
Kesinlikle. İsminizi unuttum ben. Ne demiştiniz isminiz?
Yılmaz yaşayanlar.
Ha, Yılmaz. Yılmaz babamız, dedemiz demin çok güzel bir kelime kullandı. Bizim kanalımız geldi dedi. Evet, biz gerçekten Türk milletinin kanalıyız.
Evet. Evet.
Biz bu halkın kanalıyız. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun bu vatan topraklarında yaşayan, bayrağına saygısı olan, milletine saygısı olan, insanlara saygısı olan herkese saygımız var. Her zaman hakkın ve e, hakikatin yanında yer almaya elbette devam edeceğiz. Ufak tefek hatalar elbette olabilir. Hepimiz insanız ama önemli olan ama önemli olan burada olmak, önemli olan doğru yerde, doğru zamanda olmak. İşte bugün de buradayız. Bu yüzden e, amcamız da dediği gibi evet biz sizin kanalınızız ama siz de bizim halkımızsınız.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Ne güzel mesaj verdi. Devletimize Allah diyor zeval vermesin. Devlet varsa, toprak varsa, vatan varsa o zaman biz varız.
Evet, evet, evet.
O yoksa hiçbir şeyimiz yok. O yüzden e, çok da fazla söz uzatmamak lazım. Allah size daha nice nice bayramlar nasip etsin efendim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl atalarımız bize bırakmışsa biz daha iyisini bırakmaya çalışmamız lazım. Birbirimizi sevelim. Düşmanlık neye yarar Allah aşkına? Bir anlık bir olay.
Değil mi?
Allah sizlere de kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Yani hissettiğimi bana söylettiniz. Çok mutluyum.
Estağfurullah, her zaman yanınızdayız efendim, ne demek. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah size kolaylık versin.
Gerçekten sizden de razı olsun. Ee, gerçekten insanlarımız çok güzel. Bakın isminizi bağışlayın.
Benim Habibe.
Habibe Hanım ismi gibi güzel kendisi, düşüncesi güzel, ruhu güzel. Buraya geliyor, size davet ediyor. Ben de sizi davet ediyorum. Buraya lütfen gelin. Çoluğunuzla çocuğunuzla gelin. Burada gerçekten hayat tecrübesini görün. Onları burada sohbetinize dahil edin. Aslında onlardan faydalanın efendim. Yani burada onların tecrübeleri sınırsız. O yüzden biz de bir kez daha söyleyelim. Herkes buraya gelsin. Zamanımız kaldı mı bu arada? Hemen söyleyelim. Ee, devam ediyor. Biraz daha vaktimiz var. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Zamanı mümkün mertebe e, tasarruflu olarak kullanmaya çalışacağız. Şu anda da Tanju ile beraber e, burada DARÜLACEZE'de vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Şöyle bir kez daha gösterelim. Bakın burada hepimizin e, çocukluğunda izlediği e, filmler var. Türk tarihi, Türk filmleri. Şu anda huzurevi sakinleri de burada bu filmleri izleyerek e, buradaki etkinliklere bir fiil katılmış oluyorlar. Tanju ile beraber biraz daha ileri doğru gidelim. Orada da çünkü burada biraz ses fazla. E, sesin biraz daha az olduğu alana doğru gidelim ki sesi çok daha net bir şekilde aktarma imkanımız olsun. Ve burada bir e, teyzemiz var. O da burada örgü örüyor. Tabii artık günümüzde maalesef e, birçok evde örgü örülmüyor. Artık daha çok maalesef ki dedikodu örülüyor. E, aklınıza ne gelirse onlar örülüyor ama halen devam ettiren teyzelerimiz var. Efendim merhabalar, ne örüyorsunuz böyle?
Yelek yapıyorum.
Kime yapacaksınız?
Bir arkadaşa.
Ne güzel, ne güzel. Şimdi maalesef artık birçok ablamız, annemiz, teyzemiz bütün bu el işini bırakmış durumda. Siz devam ettiriyorsunuz. Çok güzel.
Biz daha hala hazır onların şeyine varmadık.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Buradan bayramımızı tekrar tebrik ediyoruz. Ee, Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederiz. Bak, bakın ne güzel gerçekten. Anadolu'nun birçok noktasında böyle güzel ablalarımız, teyzelerimiz var. El emeği örüyorlar. Bakın hanımefendi e, doğru düz göremediği halde örüyor. Bizim insanlarımız iki gözlü var, sapasağlam fakat e, önünü göremiyor maalesef. Böyle de bir e, handikap, handikap var mı? Var maalesef. Çünkü birçok şeyi tükettik. E, merhabalar. Konuşmak istemiyorsunuz. Tamam. Çok teşekkür ederiz. E, hemen şöyle dönelim. Merhabalar. Efendim bayramınızı tebrik ederiz.
Sağ olasınız.
Nasıl gidiyor efendim?
Çok güzel. Cennet, cennet burası.
Ey maşallah.
Biz cennetteyiz zaten.
Allah daim etsin. Burayı cennet olarak değerlendiriyorsunuz. Ne güzel.
Ben öyle diyorum. Burası bizim için cennet. Gerçekten.
Zaten ben de az önce yayında söyledim. Tekrar söylüyorum. Buraya girdikten sonra huzuru buluyoruz. Asıl huzursuzluk dışarıda.
Evet. Evet.
Katılıyor musunuz?
Ben öyle diyorum. Huzursuz. Her gelene de onu söylüyorum. Allah sizi korusun. Biz cennetteyiz. Gerçekten. Ya
Vallahi bu çok güzel bir tanım oldu. Bunu bir kez daha söyleyelim. Burası cennet diyor.
gerçekten burası gerçek.
Yani ben demiyorum, e, burada kalan insanlarımız kalıyor.
Gözünüzden görüyorsunuz koskocaman bahçe.
Söylüyor.
Daha da arkalar var. Yani gidip görürseniz gerçekten cennet bizim için.
Peki buradan e, özellikle İstanbullulara bir mesajınız var mı? Buraya gelsinler mi, sizi görsünler mi?
Ben İstanbulluyum zaten.
Ziyaret, ziyaretle ilgili neler söylersiniz?
İstanbul'da yani Mecidiyeköy'de. Aklı olan buraya gelsin. Yaşlılar. Aklı olan buraya. Gençler de geliyor. Gençler de geliyor. Aklı olan gelsin.
Ziyaretçileri bekliyorsunuz tabii haliyle.
Halinden geliyorlar. Onlar da bizi motive ediyorlar işte sizler de.
Aslında bizim size ihtiyacımız var. Gençlerin size ihtiyacı var. Çocukların size ihtiyacı var. Çünkü siz bir tecrübesiniz.
Çocuklar da geliyor.
Yani siz bir külliyesiniz aslında benim gözümde.
Ben dokuz aydır buradayım.
dokuz aydır.
dokuz aydır buradayım ama gerçekten aklım olsaydı evvelden buraya daha evvel gelirdim.
Çok güzel.
Ablamla beraber gelirdim.
O zaman isminizi bağışlar mısınız?
Naime. Naime Birol.
Naime Hanım. Naime Hanım, bu güzel günün anısına o zaman güzel bir e, bayram mesajı almak isteriz sizden.
Herkesin en kötü günü böyle olsun.
Böyle bir cennette en kötü gün böyle olsun diyelim.
Gerçek. Evet, evet, burası gerçekten yaşlılar için bir cennet.
Çok güzel.
Yani
Hanımefendi yani gerçekten e, çok güzel bir tabiriniz var. Bir de teyzemize soralım. Siz neler söylersiniz? Kaç yıldır buradasınız?
Nasıl?
Kaç yıldır buradasınız? Kaç yıl oldu?
Kaç?
Kaç yıl?
Buraya geleli.
Evet.
Vallahi epey hatırlamıyorum artık.
beş yıl, on yıl, on beş yıl.
Fazla. Var, var.
Ey maşallah. E, tabii e, gerçekten güzel. Her taraf geniş. Çok sayıda da kendi akranlarınız var. Huzurlu musunuz efendim burada?
Çok güzel burası vallahi hiç. Oğlum diyorum gelsin alsın ama yok, gene vazgeçtim, gene yok diyorum, istemiyorum. Buraları çok güzel. Baksana ağaçlar orman gibi.
Bence oğlunuzu siz buraya aldırın.
Ha, onun için <laughs> Vallahi istemem, katiyen gitmem. Gelse adam bile istemem.
İsminizi bağışlayın.
Meliha.
Meliha Hanım gerçekten e, yani buradaki insanlar diyoruz ya tecrübe. Gerçekten yaşları itibariyle tecrübe. Birer külliyeler aslında. Buraya gelin, sohbetlerine dahil olun diye boşa demiyoruz. Bakın burası dedi ki e, Naime ablamız burası cennet dedi. Yani dışarısı huzursuzluk ortamı ama burası huzur ortamı. Gerçekten dinledikçe birçok konuda feyiz alıyoruz. O yüzden herkesi de buraya davet ediyoruz. Neredeyiz? Tabii ki Ok Meydanı'ndayız. Burası DARÜLACEZE. Gerçekten burada birçok büyüğümüz var. Onların da bayramlarını bu vesileyle tebrik etmiş olduk. Ancak bayramdan bayrama değil. Mümkün mertebe vakti olan gelen tabii ki var.
Her geliyorlar.
Vakti olan buraya gelsinler. Büyüklerimizin ellerini öpsünler. Ne diyelim, en azından bugünün anlamı tam anlamıyla hakkıyla yerine gelmiş olsun diyelim ve bu sözlerle sözü tekrar haber merkezine bırakalım.